Bu videoda Arı Yayıncılık Matematik Atölyem 8. sınıf kitabından yararlanılmıştır. Üslü sayılarda çarpma işlemi yapılırken ya tabanları eşit olacak ya da üstleri eşit olacak. Bunlardan biri eşit değilse çarpma işlemi yapamazsınız. Bakınız, tabanlar eşit olduğunda üstleri topluyorsunuz. Üstler eşit olduğunda ise tabanları çarpıyorsunuz. Şimdi 5 üzeri 3, 5 üzeri 2 ve 5 üzeri eksi 4. Tabanlar eşit olduğu için üstler toplanır. Yani 3 ile 2'yi toplarım 5, 5 ile eksi 4 toplarım 1. Ortak tabanı yazarım. Tabanlarla alakalı bir işlem yapmam. Eğer üstler eşitse tabanları çarparım ve ortak üssü yazarım. Tabanları çarpıyorum. 2 ile 3'ü 6 yazıyorum. Üstleri ortak üssü bir kere yazıyorum arkadaşım. Tabanı veya üssü eşit olmazsa ne yaparım? Onu da ya tabanını ya üssünü eşit hale getirmem lazım. Yani şöyle 4 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 5. Tabanları eşitlerim. Nasıl? Taban ikisinin de 2 olabilir. 4 nedir? 2'nin karesidir. 2'nin karesinin kübü çarpı 2 üzeri 5. Şimdi tabanlar eşit. Üstleri toplayacağım ama önce üssün üssü var. Üssün üstünde üsler çarpılır. 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 5. Tabanlar eşit olduğu için artık üstleri toplayabilirim. Topladım, 2 üzeri 11 çıktı. Aşağıda verilen işlemleri yapınız. Tabanlar eşit, üstler toplanır. Ortak tabanda üstleri toplarım. 8'de 5'i topladım. 13, 3'le topladım. 2 üzeri 16. Bakın tabanı aynı taban bir kere yazıyorum. Tabanlar aynı. O zaman ortak tabanı yazarım. Üstleri toplarım. Eksi 6 ile 4 topladım. Eksi 2. Eksi 2 ile de eksi 5'i topladım. Eksi 7 sonucu. Yine tabanları eşit, üstleri toplarım. Ortak tabanda eksi 1, eksi 2, eksi 3 ne yapacaktır? Eksi 6 yapacaktır. Tabanlar da eşit, üstler de eşit. Hangisini yaparsanız yapın. Ama mantıklı olan tabanları eşit olandan gitmektir. Tabanlar eşit olduğu için tabanı yazarım. Üstleri toplarım. 5, 10, 15, 20, 25.
Üstler eşit tabanları çarp dersem bu iş uzar. En mantıklısı tabanlar eşit, üstleri topla mantığından devam edilir. Burada bakın tabanlar eşitmiş gibi duruyor. Dikkat edeceğimiz husus eksiden kurtulmaktır. Bakın burada eksi kare var ama buradaki kare bu eksiyi etkilemez. Çünkü bakın parantezin içinde. Yani bunun sonucu eksi 2'nin karesidir. Bu eksi 2'nin karesi bakın parantez olduğu için bu eksi karesi olduğu için bunu artıya çevirir. 2'nin karesi diye yazılır. Çarpı. Burada da eksi üzeri eksi 3. Tek kuvveti olduğu için sonuç eksi çıkacaktır. Buradaki eksiyi artı yapacaktır. 2 üzeri eksi 3 olacaktır. İşaretlerle alakalı işlemim kalmadığı için tabanlar eşit olduğu için üstleri toplarım. 2 ile 2'yi topladım 4. Eksi 3 ile de topladım. 2 üzeri 1 sonucuna ulaştık. Şurada eşittir. Burada da bakın üstler eşit. Üstler eşitse tabanlar çarpılır. 4 ile 3'ü çarptım 12. Ortak üssü yazarım bir kere. Burada da üstler eşit. Üstler eşitse tabanlar çarpılır. 7 çarpı 2 14. 14 çarpı 1 14. Ortak üst yazılır 5. Yine üstler eşit. Eksi 3. O zaman tabanlar çarpılır. 10 çarpı 2 20. 20 çarpı 1 20. 20 üzeri eksi 3. Üstler eşit. O zaman tabanlar çarpılır. 5 çarpı eksi 3 çarpı eksi 2. Burada eksi olduğu için çarpmasını göstereyim istedim. Ortak üst yazılır. Evet. Eksi ile eksiyi çarptığım için burası artı olacaktır. 5 kere 3 15. 15 ile 2'yi çarparım. 30'un karesi olur. Tabanlar da eşit, üstler de eşit. Ne demiştik? Tabanlar eşit mantığından gitmek daha mantıklı. Tabanlar eşitse üstler toplanır diyoruz. Burada üstler eşit olduğu için tabanları ne yapacağım? Çarpacağım. 1 bölü 2 ile 2'yi çarpacağım. Ortak üssü yazacağım. 2'ler gitti. Ne kaldı? 1 üzeri 3'ten sonuç 1 çıktı. 4 üzeri 2 ve 2 üzeri eksi 5'i çarpın demiş. Tabanlar da eşit değil, üstler de eşit değil. Ama tabanları eşitleyebilirim. Yani ben bu 4 yerine 2'nin karesinin karesi yazabilirim. Çünkü 2'nin karesi 4 olduğu için bu şekilde yazılır. 2 üzeri eksi 5. Üssün üstü olduğu için üstler çarpılır. 2 üzeri 4 olur. Çarpı 2 üzeri eksi 5. Tabanlar eşit olduğu için üstleri toplarım. Bu da 2 üzeri eksi 1 olur. Tabanlar da üstler de eşit değil. Yine tabanları eşit diyebilirim. Bakın 25 ve 5. 25'i 5'in karesi diye yazarım. Üzeri eksi 1 çarpı 5 üzeri 2.
Üssün üssü olduğu için üsleri çarparım. 5 üzeri eksi 2 yapar. Çarpı 5 üzeri 2. Tabanlar eşit olduğu için üsler toplanır. 5 üzeri 0'dan sonuç 1 çıkar. Tabanlar da eşit değil, üsler de eşit değil ama tabanlar eşitlenir. 16 sayısı 2'nin 4. kuvvetidir. Üzeri 3. 8 sayısı ise 2'nin kübüsüdür. Bunun 5. kuvveti. Evet. Üssün üssü olduğu için üsler çarpılır. 2 üzeri 12. Yine üssün üssü olduğu için üsler çarpılır. 2 üzeri 15. Bakın tabanlar eşit artık. Tabanlar eşitse üsleri topla. 2 üzeri 27. Tabanları eşitleyebilirim. 9 yerine 3'ün karesi yazarım. Eksi 3. 27 yerine 3'ün kübü yazarım. Karesi. Üssün üssü olduğu için üsleri çarpalım. 3 üzeri eksi 6. Bu da 3 üzeri 6. Tabanları eşit. Üsleri topla. 3 üzeri 0'dan cevap 1. Bakın burada toplama var. Çarpmayla ne alakası var diyeceksiniz. Şöyle alakası var. 5 üzeri 2, 5 üzeri 2, 5 üzeri 2. Kaç tane var? 5 tane. Toplama işleminde ne yapıyorduk? Hatırlamış olalım hemen. Şimdi tabanlar ve üstler eşit olduğu için katsayılar toplanır demiştik toplama işleminde. Bunların hepsinin katsayısı 1'di hatırlayın. Bu katsayıları toplarsam 5 yapacaktır. 5 çarpı 5 üzeri 2 yapacaktır. Bakın tabanlar eşit olduğu için üstler toplanır mantığından burası 5 üzeri 3 olacak. Şurada bakın çarpmayı kullandığımız için anlattık. Burada ise 2 üzeri 2'den kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane var. 8 çarpı 2 üzeri 2 diyoruz. 8 gördüğümüz yere 2'nin kübüsü yazıyoruz. Çarpı 2'nin karesi. Tabanlar eşit olduğu için üstleri topla 2'nin 5. kuvveti sonuç. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 5 eşittir 16 eşitliğine göre x nedir diye sorar. Bakın şurayı bir toparlayalım. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 5 çarpı 2 üzeri 6. Bunun sonucu 16'ya eşit. Sol tarafa dikkat edin. Sol tarafta tabanlar eşit ve çarpma işlemi. Tabanlar eşitse üstleri ne yapıyorum? Topluyorum. 2 üzeri x artı 5 ile 6'yı topladım 11. Başka da toplanmaz. Tamam. Şimdi sağ tarafa bakalım. Sağ tarafta 16 var. 16 sayısını 2'nin 4. kuvveti diye yazabilirim. Tabanlar eşitse o zaman üstler de eşittir. Yani eşitlik olduğu için x artı 11 eşittir 4'ten 11'i buraya atarım. 4 eksi 11'den cevap x eşittir eksi 7 çıkar.
Yukarıda verilenlere göre A çarpı B kaçtır diye soruyor. Bakın burada A sayısını 4 üzeri 4'leri çarpmış. Şimdi tabanlar eşit olduğundan diyorum. Üstler de eşit diyeceksiniz. Tabanları eşit mantığından gidersen daha kolay bulursun demiştik. Tabanları eşitse üstleri topla. Üstler ne? Hepsi 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane 4'ün toplamından 4 üzeri 32 olur bu. Bu ise toplama işlemi bakın. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Bu da 8 çarpı 4 üzeri 4'tür. Şimdi ne demiş? Bu ikisini çarp demiş. Şimdi bakalım. 4 üzeri 32 A sayısı. B sayısı ise 8 çarpı 4 üzeri 4 sayısı. Bunları çarpabilmem için hepsinin tabanlarının eşit olması. Eşit hale getirebilir miyim? Evet. 4 yerine 2'nin karesi yazarım. Üzeri 32. 8 yerine 2'nin kübüsü yazarım. Çarpı 4 yerine de 2'nin karesi yazarım yine. Bunun karesi. Üssün üssü olanları çarparım. 2 üzeri 64. 2 üzeri 3. Üssün üssü var 2 üzeri 4. Tabanlar eşit olduğu için üstleri toplarım. 64, 68, 71 cevabı çıkar. 4 tane 8 üzeri 8'in çarpımı aşağıdakilerden hangisidir? 4 tane 8 üzeri 8'i çarp diyor. 8 üzeri 8 çarpı 8 üzeri 8 çarpı 8 üzeri 8 çarpı 8 üzeri 8. Çarp diyor. Tabanlar eşitse üstler toplanır. Taban eşit. Üstleri topla. Kaç tane 8 var? 4. 4 çarpı 8 32. 8 üzeri 32 yok. Tamam. 2'nin kuvveti olarak yazalım. 8 demektir. 2'nin kübü demektir. 2 üzeri 32. Üstün üstü olduğu için üstler çarpılır. 3 kere 2 6. 3 kere 3 9. 96. Allah yok. 2 üzeri 96 yok. O zaman ne yapacağız? Bakalım tabanı 4 yaparsam çıkar mı acaba? Tabanı 4 yapmam için 2'nin karesi olması gerekiyor. Ve bu sonucunda 96 olması için de burası da 48 olması gerekiyor. Sonuçta 48'e 2'yi çarptığımda 96 geliyor. Evet, 2'nin karesi de 4 olduğu için aslında bu 4 üzeri 48 olarak da yazılabilir. O yüzden cevabımız C şıkkı. Güzel bir soru. 4 üzeri 20 çarpı 25 üzeri 21 işlemin sonucu kaç basamaklıdır diye soruyor. Allah. Ne yapacağız bunu? 4 üzeri 20, 25 üzeri 21. Tek tek çarpacağım mı acaba? Hayır. Bakalım nasıl yapacağım. 4 üzeri 20. 4 yerine 2'nin karesi yazsam. Üzeri 20. 25 yerine de 5 üzeri 2 yazsam.
Üstün üstü olduğu için üstleri çarpsam. Burada da üstün üstü olduğu için üstleri çarpsam. 42. Bundan sonra ne yapacağım? Bakın şunu unutmayalım. Kaç basamaklıdır sorularında şunu yapacağım. Her zaman onun kuvvetini elde etmeye çalışacağım. Niye? Çünkü 10 üzeri 5 sayısı veya 10 üzeri 20 sayısı gibi sayıların basamak sayısını tespit etmek kolaydır. Nasıl? Burada eğer 5 varsa bu sayının sonunda 5 tane 0 var demektir. Ve bunun yanında ne varsa başına o gelir. Bunun yanında hiçbir şey yoktur ama 1 vardır, bunun başına 1 gelir. Mesela bunun başında 5 vardır. Burada 20 olduğu için 20 tane 0 vardır. 20 tane 0 var. Başına ne gelir? 5 gelir. Yani bu kaç basamaklı? 21 basamaklı. Bu kaç basamaklı? 5 0. Bir de bu 6 basamak. Amacım şu olacak. Bu tip sorularda her zaman onun kuvveti şeklinde getirmem gerekecek. Peki onun kuvveti yok burada. Nasıl yaparım? Onu da şöyle yapıyorum. Bakın 10 üzeri 5 sayısı aslında 2 çarpı 5 değil midir 10 üzeri 5? Bu aslında 2 üzeri 5 çarpı 5 üzeri 5 değil midir? Yani üstler eşit olduğu için tabanları çarpmıştır. 10 üzeri 5 yazmıştır. O yüzden biz burada 2 ve 5'in kuvvetini getireceğim. Ama üstleri eşit olması gerekiyor ki çarpayım. O yüzden şöyle yapıyorum. 2 üzeri 40. Bunun da 5 üzeri 40 olması gerekiyor. Fazlalık var 2 tane. Bu fazlalığı kenara ayırıyorum. Yani 5 üzeri 2 diye ayırıyorum. Artık şu ikisi çarpılabilir. Üstler eşit olduğu için üstler, özür diliyorum, tabanlar eşit, üstler eşit olduğu için tabanları çarpıyorum. 10, 10 üzeri 40 çarpı 5'in karesinin sonucunu yazıyorum. 25. Bakın burada 40 tane 0 var. 2 basamakta başa geleceği için 42 basamaklı sonuç çıkıyor. 7 üzeri x eşittir x olduğuna göre 7 üzeri 9'un x türünden eşit aşağıdakilerden hangisidir demiş. 7 üzeri x, 7 üzeri 8 eşittir x. Bana 7 üzeri 9'u soruyor. Bakın bu 7 üzeri 8, bu 7 üzeri 9. O zaman ben bu 7 üzeri 9'u şöyle yazayım. 7 üzeri 8 çarpı 7 üzeri 1 diye yazayım. Tabanlar eşit olduğu için üstleri topladığımda yine aynı sonuç çıkacaktır. 7 üzeri 8 yerine de x yazayım. Çarpı 7. O zaman bunun sonucu 7x olur. İşleminin sonucu nedir diye sormuş. 5 üzeri 5 40 üzeri 10 ve 5 üzeri 5. Burada üstler eşit değil, tabanları eşit olanlar var. O zaman tabanları eşit olanları üstlerini toplayayım. Yani 5 üzeri 5 ile 5 üzeri 5'i çarpayım. Tabanlar eşit olduğundan yola çıkarsam 5 ile 5'in toplamından üstleri toplarım, bu çıkar. 40 çarpı 40 üzeri 10. Bakın şu kaldı, bunu buraya yaz. Şimdi üstler eşit olduğu için tabanlar çarpılır. 5 ile 40'ı çarparım 200. Üstleri ortak üssü yazarım. 200 üzeri 10 sonucu çıkar. Evet. Üslü sayılarda çarpma işlemini anlatmış olduk. Sorular çözdük. Bundan sonraki videoda ise üslü sayılarda bölme işlemiyle alakalı konu anlatımı ve soru çözümü olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.